This is nothing.
Just on the other side. Oh my god, Balls! cNed is insane right now!
<laughs> Oh wow, you guys suck.
Aa yola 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 ne oluyor? Oha, Omen'ın smoke'a bak. Nice Greek aim. Lan. Ben çekmiş. Nasıl on iki oğlum ya?
Jet bir attığım isteği bir kabul edebilir misin?
<coughs> Neden? Al işte.
Oynayalım.
Ya bunu oynuyoruz ya zaten.
<laughs> Yok, oyundan sonra.
Ben çıkacağım bu maçtan sonra.
Ha tamam.
<laughs> Adam direkt kız var mı kız yazdı ama tövbe. Ha, o. <clears throat> Ee, olur öyleler Demireyim.
Hediye de az önce öldü.
Hediye de az önce öldü. Info çok güzel. Helal lan efendi çocuk. Daha demin çocukla kıyaslayınca <laughs> yürüyen cinsellik.
Jet.
Efendim.
Sen, e, sen yine de kabul et. Daha sonra oynarız gerekirse.
Ya bak bak. Sen niye bu kadar ısrar ediyorsun?
Oynayalım.
Ya al işte. Bak işte. Hemen cino şekerim. Hiç cevap vermiyorum.
Geliyor mu sesim?
Geliyor.
Tamam.
Sage. Sağ ol.
Pardon ya, sesi ayarlayacağım neyse silah.
Oy.
Söyleyeyim, ben bir de Smurf'um.
Oo, gerçekten mi? Gerçek rankın ne?
İmmo bir.
Oo, ben de dünya şampiyonuyum.
Doğru.
Hı?
Sen şey cNed misin?
Yok ya, öyle şakasına söyledim. Öyle mi?
Sesin çok benziyor da o yüzden.
Ha. Benzetirler doğru.
yüzde yüz troll videosu çekiyor eminim.
Nereden eminsin?
Sesin aynı o, bir de hep böyle diyenler troll çekiyor.
Bir insan beyninin yüzde yüzünü kullanırsa ne olur?
Doğruyu söyle, troll çekiyorsun değil mi?
Evet.
Bir dakika ben Twitch'e bakıp geliyorum.
Bakma bakma Twitch'e. Yayını kapalı şu an.
Doğru söyle, söyle.
Doğru. Bir söyler misin rica etsem? Bir söyle.
Doğru söyler misin?
Bir... Doğruyu söylüyorum ben. Cned'im.
Çekiyorsan çekiyorum ben.
Hey hey hey. Öyle değil.
Three.
Ah be.
Yok sen Smurf'sün ve şey çekiyorsun. Eminim. Troll. Oyunun daha başı on dört kill'in var, o yüzden çekiyorsun eminim.
Kanka bir sessiz olsana.
Çocuk zeki. Böyle çocuklara ihtiyacımız var.
Yayına baktık cNed cNed.
<laughs> Yayına bak. cNed cNed. Kim cNed?
cNed mi?
Karşı Sky mı?
Sen.
Ne alakası var ya?
Evet anladım.
Yay yayından baktık yayından.
Yayında şu an Sova'yı mı izliyor?
Sage? Oh no no.
Evet cNed'sin. Böyle bıçak oynayan cNed.
Bir şey yapamadım ki, bir kill aldım sadece.
Abi baktık yayına.
Oğlum hiç vuramamışım lan harbiden. What? Bravo takım be. <laughs> Anevlis.
Evet cNed, şimdi anladım.
<laughs> Kopacağım ama. Kanka ben bilmiyorum, biriyle karıştırıyorlar beni, ben anlamadım. Bana operatör atar mısınız?
Bir atsanıza. Bak bakalım operatörü nasıl oynuyor, merak ediyorum. İyi oynuyorsa cNed. Yüzde yüz eminim.
Ya yayından baktık zaten abi.
Belki o yayında başka birini izliyordur ve şey gelmiştir, o yüzden yine de.
Bizim takımda Jet.
Hayır hayır baktık yayına.
Ay sinedim diyorum.
Heyecandan oynayamıyorum lan.
Onun avradını.
yüz yirmi jet. Oğlum niye heyecandan oynayamıyorsun? Ben nasıl oynuyorsam sen de aynı şekilde bileğinle oynayacaksın.
Last player standing. Spike planted.
Ee, arkadaş ekle bak beni. Tamam mı? Ve e, rankına bakacağım. Gerçek hesabın mı bu?
Gerçek hesabım.
Rankı kaç?
Rankı Demir üç.
İnandım.
Helal lan. Nasıl inandı? Ben inanmadım şahsen.
Vurdum. Beni Spike düştü.
Mid. One enemy remaining.
Sonra Brim.
Flawless.
İnan.
Efendim.
Git bak Twitch'ten yayına bak. cNed bu.
Sova sen kaç yaşındaydın?
Ben on iki olacağım.
Olcan. Yani şu an ne zaman?
Aynen Şubat'ta.
Hmm.
Şubat'ta olacağım.
iki bin altı yedili misin? Kaçlısın?
Onluyum.
Ananı iki bin on. Oo. Oğlum şey gibi geliyor. Belki bence herkese geliyordur bu. Benden büyük olanlara da geliyordur.
I've got your trail. Get out of my way.
Yani düşünsene mesela doksanda doğmuşsunuz, iki binde nasıl doğabilir gibi bir insan geliyor böyle.
One tap.
One enemy remaining.
Sova sen, Sova sen cNed misin?
Spike down B.
Şaka gibi ya. Mesela doksanda doğanlar iki binde insanlar nasıl doğar gibi geliyor. iki binde doğanlar için iki bin onda nasıl doğar gibi. Böyle böyle gidecek bu herhalde. Her vay anası çok garip lan, yaşlandık. O ben yirmi olacağım lan. Şaka gibi anasını satayım. Ben hala kendime yirmi olacağımı inandıramıyorum yani. Oy Sky güzel flash. Lan Sky. Yalnız Brim'in attığı smoke.
Önceki maç Jett'le otuz yedi vurdum. Kaybettik.
Ananı.
Last player standing. Spike planted.
Alo.
Alo Sage.
Sesim geliyor mu?
Geliyor ama çok az.
Şu an geliyor mu?
Geliyor.
Abi saygılar bu arada.
Kime? Sova'ya mı dedin?
Ah.
Sana sana.
Jet. Sen cNed olmadığımı şuradan kanıtlayabilirsin. Sen attığım isteği kabul edeceksin. Ve o e, arkadaşlıktan çıkmazsan kabul ederim.
Oğlum hala niye şey yapıyorsun? cNed işte yayına baktık diyor.
Oğlum harbi cNed bu arada.
Hiç beklemiyordum lan cNed maça geleceğimi.
Abi dene, ben kaldırırım seni cNed abi.
Tamam. Ama ben, ben cNed değilim ya, onu bilin. Benim nickim Ventosa.
Ya abi yayına bak.
Ventosa'yım ben.
Ne?
Yok abi.
Aynen abi.
Spike down B.
Abi yayınına baktım harbiden.
Aynı oyun gibi gözüküyordur. Bir daha bak, denk gelmiştir.
Yok abi yok.
Abi yok. Beni izlersin.
Remaining.
Oyunun oynadığım oyun aynı sana seninkinde var.
Allah.
Hani yayında var aynısı.
Allah Allah. Denk gelmiştir ya, bir daha bak.
Yok abi yok, sen denk geldin bize.
Yok yok, bir daha bak, bir daha.
Yo yo.
Oo. iki yüz I Q Jett. Nerede lan bu? Jett kız mısın yazıyorlar hala, şimdi söveceğim. Şey mi bu anasını satayım?
B B B. cNed abi B.
Neydi lan o uygulamanın adı? İnsanların ekleştiği, unuttum chat.
Ay kör atma.
Spike down A.
Bilinmez belki de ben size troll yapıyorum.
One enemy remaining.
Neydi lan o uygulamanın adı? Kaydırmalı. TikTok mu? Yok o, o değildi. Oy.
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 You should have seen your faces.
Saygılar abi. Normalde girmeyecektik. Bir girelim dedik abi zevkine. Sen geldin abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ama ben Ventosa'yım.
Adam ha söyleyeyim.
Bence.
<laughs> A- Adam şu an aslında trollü e, şaka yapıyorsa ve adam aslında cNed falan değilse çok çok
Ya yerim seni, gelişe bak.
Oğlum yayına bak.
komik bir şekilde trollendirir.
Yayına yayına.
Çocuk bir şey demiş, şüpheci. Çocuktan olur. Böyle gençler lazım bize.
Spike down, attacker spawn.
Bak çocuk hemen inanmıyor. Yayın açık olsa bile. Hala cNed olmayabilir arkadaşlar. Bizi trollüyorsa ve kandırıyorsa olabilir yani.
One enemy remaining.
Hesapla helal.
Ventosa.
Oğlum etmeyin çocuğa hakaret ya. Yani siz, biz on iki on üç yaşındayken ne yapıyorduk?
Sen Va- Ventosa'dın kardeş.
Oğlum hiç beklemiyordum lan.
Öyle düşünün.
Harbiden.
Elini tutuyor.
Your fault. One down. Three.
Abi biraz kill sal ya.
Flawless.
Abi bir kill sen bıktım ya.
Harbiden abi.
Hes farkına ölüyoruz, fakirlik. Hmm. Bence de tek buradaki tek var Hert bence de.
cNed falan da kill alamıyoruz oğlum ya.
Bir dakika ben gidip sarı arkasına bakayım.
Geldim abi, kusura bakma.
Kursana kanka.
Dışarıyı kuracağım.
Oğlum çocuk ölümsüzlüğü bulmuş. Bana heal atar mısın Sage? Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
One enemy remaining.
Helal. A F K.
A F K.
Ya bana bıraksan hem adamı ben öldürürüm hem sen adamı.
Ama olmaya...
Long.
Tamam.
Dur lan bir otuz F P S deneyelim. Bakalım hertz farkı mı? otuz değil altmış.
Abi az maç
Ejder Vandal'la
otuz F P S tek.
uzatsak olur mu?
oynamak ister misin? Ejder Vandal'la oynamak ister misin?
Nerede lan ya? Oh çok kasıyor.
Jet.
E, efendim yok. Ver abi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben param yok alamıyorum. <laughs> Aynen. Hiç inandırıcı değildi ama.
Jet.
Efendim.
Abi turnuvadan...
Asla maç uzatsak olur.
Ben ee, şey yapacağım. Çıkacağım.
Gitmezsin be abi.
Gitmez mi be abi? Abi bir maç be.
Evet, evet.
Ananı avradını. Oradan bir tane daha açacak. Aa önüm lan burada adam. Lan gördün mü?
Op, op atabilirim O P.
Ya çalma oğlum ya.
E,
<laughs> Hadi lan orada. <laughs> Yalancı yalan söyleme.
ay.
Ay kapalan varmış. Verin verin maçı verin. Ay rampa verin.
Enemy remaining.
Ya sonuncuyu mu bekleyeceğiz ya?
Helal abi, eline sağlık.
Helal abi.
Eline sağlık arkadaşlar.
Eline sağlık.
Abi.
İyi akşamlar abi.
Senin de eline sağlık.
İyi, iyi geceler.
Catch up and I say.